Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanışını konuştuk. Bu yayınımızda altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıkları konuşacağız. Biz son dakika güncel değerlendirmelerini de yapmaya çalışacağız. Altın fiyatlamalarının 4000 dolar aşağısında seyrettiği bir tablo içerisindeyiz. Hafta sonu teferruatlı bir şekilde anlattık. Toplu alımlar konusunda görüşlerimizden de bahsettik. Oralarda benzer kanaatlerimizi koruduğumuzdan da bahsediyorduk. 3970 dolara kadar en düşükte altın fiyatlarının gerilediğini gördük. Ara tepkiler vere vere biraz daha aşağı yönlü imajını koruyan bir altın görebileceğimizi aktardık. Ara tepkiler de veriyor zaten ama çok da güçlü kalmıyor. Evet, şöyle bir ufak tefek başlayalım. Ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Ara ara yutkunduğumu duyabilirsiniz. Birkaç gündür epey rahatsızım. Zaten yayın sıklığımdan da anlayabilirsiniz. Yayın sıklıklarını da azalttım bir iki gündür. O nedenle şimdiden affınıza sığınayım. Evet, dolar endeksi genel teması itibariyle dolarda şurada 98'ler aşağı yönlü geçirmedikçe halen daha bir yukarı yön riski var. Bu yukarı yön riski emtia düzeltmesine ekstra olarak dayanak tuttuğum konulardan bir tanesi. Diğer dayanak tuttuğumuz konulardan bir tanesi yine altın için, gümüş için, platin, paladyum için karşımızda önemsediğim konulardan bir tanesi bariz bir şekilde ABD-Çin görüşmeleri. Yine onun takibinde ABD hükümetinde hızlı bir açılma görür müyüz? Bunun konuşması ve yine ekstra olarak Rusya-Ukrayna savaşında bir gelişme yaşanacak mı? Orada bir barış atmosferi oluşacak mı? Trump ve Putin görüşmeleri, önce Trump görüşmeyeceğim diyordu. Daha sonrasında Rusya cephesinden açıklama geldi. Diyor ki görüşeceğiz. Ruslar Trump'la görüşeceğiz diyor. Yani bu tarz gelişmelerle beraber altın fiyatlarını biraz aşağı yönlü bastırdılar. Bunu gözlemliyorum. O nedenle piyasalar cephesinde emtia satışlarının biraz daha devam edebileceği haber akışlarının oluşma ihtimali vardır. Bunlara dayandırarak anlatıyorum. Zaten bunları ben anlatırken hafta sonunda bazı haber akışları geldi. Borsalar yukarı, altın aşağı gibi bir tabloda kendini göstermeye devam ediyor. Altına teknik olarak baktığımız zaman 20 günlük fiyat hareketli ortalaması 4040'lardan geçiyor. İlk defa bir günlük kapanış alacağız gibi 20 günlük aşağısında. 20 günlük aşağısında altını son destek olarak tutabilecek bölge 3950 gibi bir seviye. Ama dediğim gibi haber akışlarının pozitifliği gelişirse burada ben altın cephesinde ekstra olarak şuradaki ikili tepe sonrasında bir ara kanal. Bakın şöyle bir göstereyim. 2 saatlikten göstereyim isterseniz hatta. Bakın 2 saatlikte gösteriyorum size. Evet, şurada bir ikili tepe yapıyor. Düşüyor. İkili tepe hedeflerini vuruyor. Destek bulmaya çalıştığı band 4000'ler bandı. 4000'ler bandını da aşağı yönlü kırıyor. Şimdi yaşanan tamamen bu. Bakın şurada Bir düşen kanal. Şuradan bakıyorum. Şurada bakın bir üçgen. Üçgen de aşağı yönlü kırılıyor. Burada bu üçgenin kırıldığı noktadan itibariyle şöyle baktığımız zaman süzüle süzüle aşağı doğru geldiği ve 3880-3800 merkezli bir düzeltmeyle devam edebileceğini de görüntüsünü sizlerle paylaşmış olayım. Yani 3880'lere kadar bu 100 dolarlık daha bir düşüş daha devam edebilir. Dalgalar halinde ara tepkilerle beraber 3700-3750 bandına doğru oturan bir altın görebiliriz. Yakın takip ediyorum. Hala hazırda hala güncel görüntü negatif. Düşsün, dibini sıyıralım, şöyle yapalım değil de biraz daha takip etmeye devam edelim. Yukarıdan beri aynısını söylüyorum. An itibariyle hani 4000 dolar aşağısında bir seyirle 3950'lere falan gelse, bakın şuralara geldiği zaman hemen göstereyim size. An itibariyle 27 Ekim'deyiz. Tarihlerimiz 27 Ekim'i gösteriyor. Velev ki 3950'ye gelirse bakın 6 Ekim'den itibaren herkes maliyetine gelmiş olacak. Onun dışında şöyle baktığım zaman eğer 3880-3830 kanalına doğru 50 günlük ortalamalara doğru bu düzeltme devam ederse Eylül 26 itibariyle son bir ayda olan herkes maliyetine gelmiş olacak. O nedenle bunu bu formatta izleyelim, takip edelim. Şimdilik görüntü negatifte devam ediyor. Böyle söylediğim zaman kızılıyor ama ne yazık ki gördüğümü söylemek zorundayım ve buradaki negatiflik devam edebilir diye ibaremizi koyalım. Gümüşte de aynı negatiflik var. Gümüş 20 gün şurada bakın ara trend kanalıma kadar geldi. Burası daha hızlı geliyor bu arada. 46 dolar 24 sente kadar gelmiş. 50 günlük ortalamalar 45 dolarlarda. Bakın 45.60'da şuradaki 44.5 ve şuradaki 41. 41 kanal dibidir. O yüzden 4000 aşağısında altının seyri güçleniyorsa, alevleniyorsa gümüşte de evvela bir 44 dolar bekliyorduk. 44 bozuluyorsa bakın şuradaki 41.5'lar var. Bu 41'lere kadar gelirse iyi bir alış fırsatı olur. Yakın izleyeceğim o yüzden. Belki şurada 44'lerde kesilebilir. %18 bir düzeltme. Ama daha da uzadı. 41-42 kanalına geldi. Bu iyi bir alış fırsatı olur. Tepeden %25 düşmüş bir gümüş olur o zaman. Yakın izlemeye devam ediyoruz. Hadi buyurun alın saldırın diyebileceğim bir noktada hali hazırda yine gümüşte değil arkadaşlar. Gümüş altın gümüş oranıyla beraber de bakıyorduk. Hatta gümüşü 53-54 dolarlardayken dedim. Gümüş altından kötü duruyor diye. Bakın altın gümüş rasyosu yukarı yönlü gidiyor. Ve altın gümüş oranında 86-95 ve 88 buralara kadar evvela bir gelişini görelim. Buralara kadar gelişi doğal. Bak burada 76, 75'lere 77'lere kadar gelip güzel bir rally yaşattı. Şuralara kadar gelip bakın bu işte 44-45 dolarlar burası. Buralar kırılıyorsa gümüş için daha tatsız bir görüntü oluşturur. O yüzden bir yakın izlemeye biraz daha devam edelim. Güncel haber akışlarını biraz daha irdelemeye devam edelim. Belki şöyle bir 92'lere kadar korkutup akabinde geri düzeltme yapabilirler. Yakın izleyelim biraz daha. Altında ne diyorsak gümüşte de aynı şeyi söylemeye devam ediyoruz. Peki darphane altın sertifikası ne yaptı? Darphane cephesi içinde Dikkat uyarısı yapıyoruz. Arada tepki veriyor ama işte o verdiği tepkilerle beraber de yatırımcı bir coşuyor. Ya ne zannettin şöyle böyle falan diye. O da tatlı tatlı aşağı doğru gelmeye devam ediyor. 65 ve 63'lere kadar darphane altın sertifikasında da düzeltme devam edebilir. 68,5 69,5 bu ara bant aşağısında kaldıkça yön aşağı olarak burada da yeni bir güncelleme yapmadan, yeni bir alım tavsiyesinde bulunmadan takiplerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bunu da söylemiş olalım. Gram altına, gram gümüşe, belki darphane altın sertifikası ve GMSTR'ye özel bir değerlendirme yayını daha yapabilirim. O yüzden şimdilik altın için, gümüş için burada bu kadarıyla iktifa edelim. Onun dışında platin 1588 dolarda biraz daha güçlü durmaya çalışıyor ama orada da bir 1500-1400 dolar yoklaması gelecek mi merak ediyorum. 1500'lere kadar gelebilir. Fiziki talebi güçlü olan ürünlerden biri olduğu için buraya da biraz daha bakıyoruz. Yani bu platini de 1060, 1040, 1060 dolar bandından beridir takibimde. Palladium burada da satış baskısının devamını bekliyoruz. 1360 ve 1300 bandına kadar gerileme olabilir. Buralar kırılıyorsa ekstra işler olur ama 1300'e kadar normal sınırlarda son coşkulu yükselişlerin önemli bir kısmını geri alan platin ve paladyum görmüş oluruz. O kadar. Evet, altın, gümüş, platin, paladyum bu şekilde. Yurt dışı endekslerde coşku devam ediyor. S&P 500'e baktığımız zaman %1'lik bir yükseliş daha var. 6867, 6870 buraya kadar bekliyordum. Burası kırılıyorsa bakın 7100'e kadar devamı gelebilir bu coşkunun. O yüzden burayı da yakın izleyeceğim. Peki değerli dostumuz Nasdaq ne yapıyor? Nasdaq'a da bir bakalım. Nasdaq gidiyor. Nasdaq'la alakalı artık şeyde bu kapanışlarla beraber 25.400'le beraber artık yavaş yavaş yeni çalışmalarımızda yayınlamaya başlarız diyelim. Şöyle bir baktığınız zaman Nasdaq'ta 2-3 işlem gündür devam ediyor yoluna. 25.000'ler artık psikolojik bir destek bandı olmuş. 25.000 üzerinde kaldıkça takibe devam. 25.000'lerin üzerinde kalması önemli olur. Bunlar dışında şurada 25.300'ler miydi? Evet, 25.200, 25.300, bakın şu bantlar. Şuradan bir Fibonacci çalışması yapalım. Şuralar ara dipler olmuş. Evet. Şöyle bir kontrolümüzü evet güzel oturtalım. Şöyle bir bakalım. Evet, şurası 25.873. Buranın üzerine doğru atak yapabilirse biraz daha devam diyeceğiz. Peki nerelere kadar gidebilir? Şöyle bir küçük kısa vadeli çalışmalarda ara kanallarımıza bakalım. Dirençlerimiz 25.852, 26.356 ve 26.870. Coşkulu yükseliş devam ediyor. Anlaşma sağlanırsa şöyle bir hızlı bir 26.400'e doğru gidiş burada Nasdaq cephesinde de devam edebilir. Evet, altın, gümüş ve yine baktığımız zaman platin, paladyum, S&P 500 ve Nasdaq değerlendirmesiyle karşınızda oldum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.